Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere kullandığım makyaj malzemelerimi göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Bakım ürünleri de var bunun içinde. Şimdi şöyle iki tane çok sevdiğim şoktan aldığım on iki T L'ye el kremlerim var. İkisini karıştırıp sürüyorum ve çok güzel kokuyorlar. Ve burada da parlatıcım var şu şekilde. Ellerime de krem sürdüm. Bu yüzden kayıyor. Şöyle açalım. Hı, oldu şimdi. Şöyle kapatalım. Şimdi de em, şurada şöyle far fırçam var ve burada da şöyle bir farım var. Far paletim. Gratis'ten aldım. Hatta bakın gratis yazıyor. Ondan sonra şurada da bir şöyle gösteriyorum. Göz kalemim var. Ve sonra burada da dudak nemlendiricim var. Hatta hafif sürelim. Bu şekilde. Şöyle. Bir sürü dudak şeyim var. Böyle bir tintim var. Az kaldı bu arada. Ve sonra böyle bir tintim var. Bu tintime aşığım. Dün aldım. Bunu gösterdiğimi hatırlamıyorum. Şöyle bir tintim var. Şöyle ben fondöten de kullanıyorum ama özel günlerde kullanıyorum. Bu yüzden de ben sadece kirlerimi kapatmak için kapatıcı alıyorum yanıma bazen. Şöyle şu küçük rujlar bu arada harika oluyor. Yani küçük rujları çok seviyorum. Şöyle yine böyle ım, ruj, hem dudak kalemi olarak kullanıyorsunuz hem de işte ruj olarak kullanıyorsunuz. Şöyle bir tane daha nemlendiricim var. Bu da renksiz. Diğeri renkliydi. Ben renkli nemlendiricileri daha çok seviyorum. Hem böyle ruj sürmüş gibi oluyor hem de dudaklarınız nemleniyor. Şöyle bir de em, kıvırcım var. Şöyle biliyorsunuz, şöyle koyup yapıyorsunuz. Şimdi bu arada bu çok iyi yani. Rimel kirpikleri döküyor birazcık ama bu dökmüyor. Şöyle aynısından bir tane küçüğü var. Şöyle bir dudak kalemim var. Sonra makyaj çantamı da göstereceğim. Şöyle tırnak güçlendiricim var.
Sonra da şöyle bir tane daha el kremim var. Şimdi yerlerine yerleştiriyorum ve sizlere göstereceğim makyaj çantamı. Ev turu gelecek ve abonemiz artıyor. Sizlere çok teşekkür ederim. Bunun için azıcık bundan süreyim. Okula gideceğim bu arada. Ben bunu yapıp geleyim. Burada çok net olmuyor. Bundan sürdüm bu şekilde. Şimdi bunları da koyuyorum ve makyaj çantamı gösteriyorum. Ve şöyle bir tane de yüz temizleyicimiz var. Bunu da tavsiye ederim. Güzel. Bunun burası yapışkan, şöyle değişik olmuş neyse. Koyuyorum makyaj malzemelerimi şimdi. Uzun zamandır video gelmiyor. Özür dilerim sizlere bu arada. Bir de şöyle bir fondötenim de var. Bunu kullanıyorum genellikle. Bir de şöyle bir tane var. Bir de şöyle var. Ben e, bunu götürüyorum genellikle. Çünkü bu birazcık fazla büyük. Yani ve bir de arkadaşlar onu da koyayım. Şey neydi onun, şunu da tavsiye edebileceğim bir ürün. Ama birazcık fazla parlak ve fazla renk veriyor. Onu da söyleyeyim baştan. Bir de arkadaşlar ben yani neydi onun adı dediğim dudak tintlerimi allık olarak kullanıyorum. Bunu da baştan söylüyorum. O yüzden allık ihtiyacı duymuyorum. Gelin size şöyle bir dalin sıkayım. Açılırsa. Kendime de sıkacağım. Bir kere bu benim gözüme kaçtı. Hatta iki kere kör oluyordum. Sakın yalnız, yanlışlıkla gözünüzü sıkmayın. Şöyle sıkıyorum. Çok güzel oldu. Yani sizlere şimdi gelin silelim. Evet, sildim. Şimdi kendime sıkayım. Okulda terliyoruz zaten. Çok koşuyorum bu okulda. Bu yüzden de Dalin'i çok seviyorum. Benim en büyük yardımcım. Şimdi en iyi ana geldik. Ana. Nasıl diyorduk? Ana geldik. Dur neyse. En büyük heyecanlı olan ana geldik. Neyse diyemiyorum. Diyor da olabilir. Makyaj çantamı gösteriyorum. Şöyle Barbie'li bir makyaj çantam var. Şimdi ağzını kapatıp göstereyim sizlere. Şu şekilde kapatalım. Kapatamıyorum çünkü içinde bir sürü makyaj malzemeleri var. Şöyle. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.